Merhaba arkadaşlar. Önceki videomda çizik silindiri nasıl dolduracağımızı çekip söyleyecektim. Bugün onu yapacağım. Yalnız kaliteli bir silindir bulamadım ama Çin malı tırpanın silindirinden gösterim yapacağım size. Çizik yeri gösterelim. Yaklaş.
Gösterelim.
Şu bölge bak baştan aşağı çizik. Önce burayı nasıl yapacağımızı göstereceğim. Mengeneye alıyoruz. Önce şu aşağı tarafı. Burayı şişirdik. İyi gösteriyorum ama görsün arkadaşlar.
Evet.
Şu yukarıdan gelen çiziğin aşağı tarafını kapatıyoruz. Yani bir nevi kapatma işi yapıyoruz. Burayı kapattık. Şimdi bu çizik olan yere biraz ilaç çalacağız. Yaklaş abi. Görsün arkadaşlar. Şimdi bunun içine ilaç koyduk. Normal toz soda kullanıyoruz. Bu ne olabilir? Mesela egzozdan çıkan kurum olabilir. Oraya koyacak olduğumuz dolgu malzemesi. Benim elimde şu an toz soda var. Toz soda kullanacağım. Görünüyor mu ama?
Evet.
Şimdi bunu soğutucuyla soğutuyoruz. Şimdi göster. Gözüküyor. Bu şekilde doldurduk. Şimdi fazla olan yapıştırıcıyı kaldırıyoruz. Bıçakla. Bunun biraz kuruması lazım ama. Sadece bunu yapmakla bitmiyor yalnız arkadaşlar. Şimdi buraya fonlayacağız.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde ben takozlar yaptım. Bunu neden yapabilirsiniz? Keser sapından olabilir, kazma sapından olabilir. Bir tane yuvarlak düşürüyorsunuz şu şekilde ucundan. Hani tam yuvarlak olması lazım. Bir tane göbeğine büyük çivi çaksanız yine işinizi görür. Şuraya da dilim atıyorsunuz. Zımpara takmak için. Bir tane dilim atsanız yeterli zaten. Testere gibi şeyle açabilirsiniz. Bunu matkabımıza takıyoruz. Şu şekilde bir tane zımpara. Şu şekilde takıyoruz. Şu derin olan yere takıyoruz. Bu şekilde. Şu şekilde. Yalnız arkadaşlar bu Çin malı silindirlerde buradaki zarı çok çabuk alıyor. Onun için kesinlikle bunu ıslamanız lazım. Soğutucuyla ıslayayım bari. Zımparamız düştü.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar görünüyor mu? Yaklaştır. Şu şekilde silindirimizin çizik olan yeri biraz daha güneşe çıkarırsak daha net görünecek. Yaklaş. Bakın arkadaşlar, çiziğimiz kayboldu. Sadece oradaki yeri belli. İçini doldurduk. Bu şekilde kesinlikle 10 numara performans alırsınız. Ama bu sadece 2 zamanlı motorlarla geçerli. 4 zamanlı motorlarda yağ yakmaya sebep olabilir. Yani bunu 2 zamanlı motorlarda yapabilirsiniz. Bakın çiziğimiz şu anda içi oldu. Yani kompresör kaçıracak diye aklınıza gelmesin. Bu şekilde tek çizikli silindirlerinizi atmayınız. Bu şekilde doldurun ve takın. Yani Kaliteli bir motorun silindiri az para değil yani arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Yani bu motorda iki depo boşta yani çalıştırırsanız daha güzel olur. Çünkü içi biraz daha yağ kurumlayacak. Biraz daha doldurur orayı. Yani çok güzel performans alırsınız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.